Haydi hayır.
Ey
Oldu
Abi
Ne hoca senin abi?
kızların maskarası.
Ee, abiye bir gariban yazacaktım da ondan sonra çekecektim fotoğrafımızı.
Ha.
Garibanı yazarken merak etme.
Hacı ne, ne oldu hacı? Nasıl dedi?
Öyle değil mi?
Bak hacının hiç sesi çıkayım bak sizin gibi mi?
Buraya bir levha olacak, gariban diyecektim de sonra
Bak.
Dediği, dediği gibi Kara Mustafa Hasan.
yazacak.
Ha.
Ey gidi hacı.
Kenan bunları eski izdivaca gönder.
Yine gelmiş şuraya gariban.
Var idi.
Ha?
Eski izdivac.
Bunlar kasteye ver bunlar.
Abi
Arayla, arayla diye.
Abi verdi ya niye?
sildik arayı abi, gördün mü?
Geldi ya iki akşam kaldı o kadar.
Kenan abi.
Bunlar
Yayınlama akşam seyredeyim onu internette yayınlama.
Burada
bunlar şimdi köyün müzümü bekarlar ama.
Müzmin bekarlar.
Bizi de katın içine al.
Ama Kemal'e müziği çekme, onun yerine şey koy.
Sen olma.
Halamızın kızı öldü.
Beyaz kağıt. <laughs>
Bağırtı atma ya. Sağ olun.
Sağ ol.
Niye da? Allah rahmet eylesin.
otuz sekiz
Yusuf hocam ne var ne yok? Nasılsın, iyisin? Ne yapalım?
Hacı ne dedim bana dedim bir şey dedim bana anlayamadım seni hacı.
Gibi gelmiyorsun.
Unuttum mu ne dedim?
Gelecek
Ne dedim değil mi?
Ne zaman?
Oldu kızlar maskarası.
Benim öyle bir şey yapmayacağımı biliyorsun da.
Muhammed de bugün gidip pazar günü kendi Bu hafta
Yağdırı olarak yani bu böyle dursun yani.
Yok
Bu hafta sen
Öyle
yok sağ ol.
alabilirsin gel.
bir şey.
Sana karşı değil.
Muhammed de gelecek bu hafta.
Öyle daha yani.
Geldiysen ararsın, cumartesi ararsın.
Düşman yoldan aşağı düşeni yara olmaz.
Bak da üç haftada geliyor.
Araba aldın mı? Araba yirmi mi?
Bu bizim Adem Bey.
Mustafa'nın oğlu da.
İkinci el araba. on milyar sekiz milyar.
Bekle
Hacı Vahap ne var?
Kafayı yedi. Kafayı yedi.
Nasılsın?
sekiz milyar, on milyar.
Ha iyi.
Babasının.